Merhaba arkadaşlar, bugün kahvaltı 2 yapıyorum. Yemek yiyorum. Am nam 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 nam. Suyumu ok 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 ok. Tamam. Tamam, suyumuz bitti. Şimdi bir tane lan ekmek. Am nam nam. Yedim. Yok, yedim pastayı siz. Akmağımızı koyalım şuraya. Muzumuzu yiyelim. Muz nereye gitti? He, muz havada kalıyor. Ne biçim muzsan? Bisonun tam ayağına. Bison kargo. Bison kargo çünkü. Evet, yemeğimizi yedik. Unumuzu alalım. Unla artık geri ilerleyebiliriz. Yumurtamızı yiyelim. Am, nam, nam, tamam, karnımız doydu. Sütümüzü yiyelim. Tamam, kahvaltımızı yaptık. Ve videomuz bitmeden önce son bir kez bir sona bir bison. Bunu senin. Spiderman'ım ben. Spiderman, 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 Spiderman. Hemen oturayım. Bir televizyon izleyeyim son bir dakika. Tamam. Oh no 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 no. Oh, hello, hello, yeah.
Professor McFarlane?
Yeah, hadi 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 hadi. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz ve videomuz bitmeden önce şu camdan aşağı atmam lazım. Dur. Hemen yukarı çıkıp atlamam gerekiyor. Bunu yapmazsam olmaz. No. Televizyon da kalsın. Atlayacağım zaten. Gebermek istiyorum o yüzden. Bir sonracım gelebilirsin. Gebereceğim zaten. Televizyon sana alalım. Atlıyorum. Hazır mıyız? Hop. Videomuz bitti. Tamam.